Ama ayırtını yapıyorum. Benim için bir sivil toplum kuruluşu vardır, bir de sefil toplum kuruluşu vardır. İkisi birbirinden ayrıdır. Bakın Türkiye'de nasıl ne faaliyetleri yürütüyor bir takım vakıflar üzerinden bu adamlar. Şimdi dolayısıyla bugün geldiğimiz nokta bu. Yani tutsak edilmiş bir Türkiye. Peki bu süreçte kimin payı var, kimin günahı var, kimin günahı yok? Bunu saptamayı önemli buluyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu hesap bir gün sorulmak zorunda. Ama lütfen kimse yanlış anlamasın. Kin ve intikam duygusuyla değil. Kin ve intikam duygusuyla değil. Mesela bir gün hatırlıyorum, bir canlı yayında Ümit Zileli'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir gün dedi bu şey boşalacak Silivri ve bunlar oraya girecek, yargılanacak. Ben de gelip burada size aktarımda bulunacağım. Ben karşı bir dakika dedim. Hayır, burası boşalacak ve burası bir insan hakları ve utanç müzesi olacak bu yaşananlardan dolayı. Ama biz onlar gibi olamayız. Biz onlar gibi olamayız. Biz onlara gene yargılanacaklar ama bağımsız bir yargının önünde ve onların bizlere tanımadıkları adil yargılanma hakları tam olarak tanınarak sorulacak bu hesap. Başka türlü bu kan davası kalkmaz. Ama onlar için kötü haber, sonuç değişmez. Çünkü bizlerin sahte, tahrif edilmiş delillere falan ihtiyacımız yok. Her şey kabak gibi ortada ya. Bakın ben ceza hukukçusuyum. Türk Ceza Kanunu 302 der ki, vatanın bölünmez bütünlüğünü bozmaya matuf fiiller işleyenler ağırlaşmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılır. Bu suçun olması için ülkenin bölünmüş olması gerekmiyor. Buna yönelik ve elverişli bir fiil işlenmesi yeterli. Dolayısıyla Oslo görüşmeleri, iki tane Habur rezaleti, Diyarbakır rezaleti bu maddenin uygulanması için yeterli. Çok net. O yüzden kaçamazsınız. Bakın gene söylüyorum. Bugün Suriye'de bu çeteleri besliyorlar mı? Besliyorlar. O zaman lütfen açın Türk Ceza Kanunu'nun 306. maddesine bir bakın bakalım. Siz belirleyin. Ben sadece okuyorum. Türkiye devletini savaş tehlikesiyle karşı karşıya bırakacak şekilde bıraktılar mı? Neredeyse giriyorduk birbirimize Suriye'yle. Hem de Müslüman kardeşimiz Suriye'yle. Yetkisiz olarak yabancı bir devlete karşı asker toplayan veya diğer hasmane hareketlerde bulunan kimseye 5 yıldan 12 yıla kadar ağır hapis cezası verilir.
Dua etsinler gene Allah'larına. Fiil sonucu savaş meydana gelirse faile müebbet hapis cezası verilir. O yüzden bizim böyle delillere falan ihtiyacımız yok. Ama söylemek istediğim şu. Adalet adına bu hesap sorulmalı. Adalet adına. Ve bu kan davasını da bitirecek şekilde. Şimdi o yüzden kimin burada payı var? Ben size bakın, ben açık söylüyorum. Hayatımda halk dal kavukluğu yapmadım. Ve yapmam da. Ben ne düşünüyorsam hayatım boyunca bunu söyledim. Ama buna inanarak söylüyorum bunu. Bu süreçte kabahati, günahı, vebali olmayan tek kesim halkın ta kendisidir. Halkın tek bir kusuru, kabahati yok bu süreçte. O yüzden şu söylemleri şiddetle kınıyorum. Efendim deniyor ya böyle, işte bu cahil halk gidiyor bunlara oy veriyor. Makarnaya, nohuta, bulgura işte kendini satıyor veya oy veriyor gibi ifadeler var. Şiddetle kınıyorum. Diyelim ki eğer o kişi bulgura, makarnaya oy veriyorsa kınanacak olan onu o hale düşürenlerdir. O kişi değildir. Bu yanlış ve ayıp bir şeydir bunu söylemek. Kaldı ki bakın şu anda Türk milleti aldatılmış, kandırılmış, dolandırılmış durumda. Şimdi şöyle bir düşünelim. Buraya bir yerlerden gaz verseler, gaz. Böyle uyuşturucu hani. Biz kendimizden geçsek, ondan sonra bize kimse kusur bulabilir mi? Türkiye'ye bir toplumsal narkoz verdiler. Şu an Türk milleti, halkımız bu ağır narkozun etkisinde. O yüzden milletin bir kabahati falan yok, halkımızın. Üstelik de lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Sözde okumuşundan, aydınından ne hayır gördünüz ki karnını doyuramadığınız, eğitemediğiniz halka kabahat buluyorsunuz. Ayıptır ya, ayıptır. O yüzden halkın hiçbir kabahati falan yok. Kaldı ki Türkiye'ye yeni bir halk filan ithal edecek halimiz yok. Batarsak da bu halkla batarız, çıkarsak da bu halkla çıkarız. Başka yerlerden de kimse medet ummasın. Bir canlı yayında, ismi lazım değil, bir yazar hanımefendiyle beraberiz. Dedi ki, hocam dedi, ben artık bu halktan umudumu kestim, bir tek umudum kaldı dedi. Ya ben de hakikaten heyecanlandım. Ulan demek ki göremediğimiz bir şey var. Oh ne güzel, bizim de içimiz rahatlasın. Nedir efendim dedim. Avrupa Birliği dedi. Ya nasıl oldum böyle? Paçavra gibi oldum ya. Yahu bambaşka bir emperyalist projeden kime ne hayır gelmiş ki sana hayır gelsin. Bak bir medya bülbülü vardı bir tane. Devamlı şakıyordu. İki yazısından biri hiç unutmuyorum. Hep Yunanistan. Bak Yunanistan'ın işte efendim milli geliri şudur, 10 bin dolar, 20 bin dolar. Ne oldu şimdi o Yunanistan? Yazsana şimdi de.
Ya inanın benim canım acıyor ya. Bir halkın onuruyla oynuyorlar. Ne diyorlar Yunanistan'a? Adalarını sat, adalarını diyor. Bak bu kadar adam var, sat adanı diyor. Şimdi böyle bir yapıya girip ne yapacak Türkiye ya? Bugün Türkiye'yi bitiren bir şeydir bu Avrupa Birliği. Buna inanın. Gümrük Birliği'nden yaptığımız zararın haddi hesabı yok. Türk hayvancılığını bitirdiler. Türk tarımını bitirdiler ya. Bu ülke buğday ithal ediyorsa, şeker ithal ediyorsa, saman ithal ediyorsa, kurbanlık koyun ithal ediyorsa bu ülkede kurban kesmek bile doğru değildir ya. İthal edeceksin oradan, kurban keseceksin, öyle mi? Kendimiz kurban haline dönüşmüşüz zaten. Bizi kesiyorlar. Kurban bayramını falan da beklemiyorlar. Hangi kurban bayramı? Şimdi o yüzden bu şeyden filan Türkiye'ye hayır gelmez. Avrupa Birliği'nden şundan bundan. O yüzden halkın bir kabahati filan yok. Ben bu halka olan inancımı asla yitirmedim ve yitirmeyeceğim. Muhtemelen olur ya bazen denizin dibine giderken keşke filan. Orada dahi bunu aynen söylemeye devam edeceğim. Çünkü bu halkın değişik, acayip bir sezgisi var. Acayip bir sezgisi var. Neler olup bittiğini öğrendiği anda, anladığı anda, bu narkozun etkisi geçtiği anda atacağı tokat Brüksel'den de, Washington'dan da, Pensilvanya'dan da duyulacak. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Göreceksiniz. Ve bu narkozun etkisi geçiyor zaten. Telaş bundandır. Ama biz de bazı yanlışları yapmayacağız. Tabii kimin günahı yok onu şimdi ben sadece söylüyorum. Kimin günahı var onlara da geleceğim. Ama biz de bazı hataları yapmayacağız. Şimdi Türkiye'de bir dizi var. Eski Brezilya dizisidir biliyorsunuz. Şimdi vizyonda o var. Adı Yalan Rüzgarları. Yalan Rüzgarları. Her şey yalanlar üzerine kurulu. Şimdi birkaçını sadece şey yapmak istiyorum. Bunlar şimdi başbakan çıkıyor diyor ki biz muhafazakar demokratız. Ondan sonra elini sallıyor, sizi gidi elitler, elitler diyor. Vallahi bakın benim çocuklarım Amerika'da okumuyor. O gücüm yok. O gücüm olsa da yapmam zaten. Benim çocuklarım burada okuyor. Şimdi ben mi elit oluyorum? Zannedersiniz ki bunu söyleyen başbakanımız da iki gözlü küçük bir gecekonduda oturuyor. Peki benim çocuklarımın, sizin çocuklarınızın gemicikleri mi var? Beşinciyi, altıncıyı mı alıyorlar? Eşe dosta rant mı dağıtıyoruz biz? Kimmiş burada elit olan şimdi?
Şimdi bir o yüzden muhafazakar demokrat. Bir, de asla demokrat değilsin. Teokratsın, otokratsın. İki, muhafazakar hiç değilsin. Bakın bu da anlam kayması. Ben iddialı söylüyorum. Ben bunların alayından daha muhafazakar bir insanım. Benim başta aile değerleri olmak üzere bu toplumun değerlerine büyük saygım var ve kendim de yaşıyorum bu değerleri. Ama farkımız şu: bunları ticarete ya da siyasete tahvil etmiyoruz biz. Kendi içimizde yaşıyoruz olması gerektiği gibi. O yüzden bunlar muhafazakar falan da değil. Bunlar olsa olsa muhafazakar. Muhafazakar değil, muhafazakar. Elitmiş. Yani bir anda gideceksiniz halka, halkın içinde ya, ananı da al git diyeceksin, artistlik yapma lan diyeceksin, nankör diyeceksin. Ondan sonra sen halktan biri olacaksın, ben elit olacağım, öyle mi? Gittiğin yere binden daha aşağıya korumayla gidemeyeceksin. Ben halkın içinde rahatlıkla gezeceğim ama sen halktan, ben elit olacağız, öyle mi? Ya Cumhuriyet'in bütün birikimlerini satıp eşlerine dostlarına dağıttılar, yiye yiye bitiremediler. Kim elit oluyor? O yüzden muhafazakar falan da değil bunlar. Bak şimdi aklıma geldi. Lütfen bunlara dinci de demeyin, İslamcı da demeyin. Bunu son derece yanlış buluyorum. Bir kere Türkçe olarak yanlış. Bu bir meslek mi ki ya? Hani çiçekçi, simitçi, börekçi, ne demektir dinci ya da İslamcı? Şimdi bir kere bakın algı ne oluyor biliyor musunuz? Siz bunlara dinci diyorsunuz. Vatandaş bunu dindar anlıyor. E neyi işte fena mı diyor ya? Bakın dinci diyerek bunlara, İslamcı diyerek bunlara asla sahip olmadıkları bir paye veriyorsunuz bir de bunlara. Ya ben size soruyorum. Müslüman Irak'ta kan dökmeye giden, herkesin birçok kadının ırzına geçen, Hristiyan Amerikan askerlerinin başarısı için duacı olanların dinle ne ilgisi var ki dinci olsunlar? İslam'la ne ilgisi var ki İslamcı olsunlar ya? Yok böyle bir şey ya. Ya emperyalizm ihale açıyor. Vallahi resmen ihale açıyor. Diyor ki Libya'da kan dökülecektir. İsteklilerin tarafımıza müracaatı. İlk bizimkisi parmak kaldırıyor, ben diyor. E şimdi Libya'da kan dökenlerin, onları destekleyenlerin, Müslüman Suriye'de kadın, çoluk, çocuk demeden katliam yapan bu çeteleri besleyip büyütenlerin, yedirip içirenlerin dinle, İslam'la ne ilgisi var ki dinci ya da İslamcı olsunlar? Bunları asla. Bak dün şey diyor ki İnsanlara hakaretten ve iftiradan sorumlu bakanımız, böyle ben ayırdım onları. Mesela bir ağlamadan sorumlu bir bakanımız var. Ha bir de ona şey ekledi. Dağa çıkmadan sorumlu. Çünkü ne dedi Apo için? Ya dedi o böyle garibim zamanında namazında niyazındaymış ama çok büyük acılar çektiği için dağa çıkmış. İyi, beraber bir dağcılık kulübü kurun. Kurun bir kulüp, dağcılık kulübü. Allah Allah. Bu dediğim öbür bakan Hüseyin Çelik ama inanılmaz bilimsel bir kitabı var temizlik üzerine. Ben okudum, herkese tavsiye ederim. Enfes bir şey. Gerçekten enfes bir şey. Tahretti, duştu, yıkanmaydı, bunları çok net görüyorsunuz. Dün diyor ki Teoman Koman'ın ölümü için mahkeme-i kübrada nasıl hesap verecek? Lan peki sen peygamberimizin ölülerinizi hayırla yad edin lafını bilmez misin? Peki sen acaba siz bu yalanları söyleyerek insanların aleyhinde bile bile sahte deliller uydurup onları çoluğundan çocuğundan ayırarak bu yaptığınız fiillerin hesabını hem burada hem öbür tarafta siz nasıl ödeyeceksiniz? Onu siz düşünün bakayım. Bunlar ödeyemeyecek onun hesabını. O yüzden ben bir canlı yayında birine ne dedim biliyor musunuz? Bakın bunların elinden bu oyuncakları alacağız. Biz zannediyorlar ki biz bu işleri hiç bilmiyoruz. Biz bu işleri biliriz. Ama bir farkımız var, bunu siyasette ve ticarette kullanmayız. Bir canlı yayında sanki bir şey yakaladı da sanki benim bu gizli şeylerim de hayatta hiçbir gizli falan yok benim. Dedi ki he dedi bak bak laiklik mayıklik deyip duruyorsunuz ama bir de dedi siz şu çocukken Kur'an kursuna gitmişsiniz dedi. Üstelik hatim de indirmişsiniz dedi. Evet dedim. Evet. Rahmetli babaannem o dönem öyleydi. Hepimizi iyi ki de göndermiş. Sen onu bırak dedim. Bak ben sana şimdi bir şey söyleyeceğim dedim. Bu bir tetikçi bir gazetenin önemli bir yerinde olan birisi. Dedim ki bak şimdi konuştu konuştu sıra bana gelince ben de hem bunu söyledim. Bak dedim sen dinen iki büyük günahı her Allah'ın günü işliyorsun. Baktım neuzu billah filan falan bak hatim indirme dedim. Bırak. Bırak. Ben şimdi sana söyleyeceğim. Bak bir, sen gazete hep böyle. Her Allah'ın günü hedef gösteriyor beni, herkesi. Bulmacalara filan yapıyor. İstanbul Barosu'nun darbeci ve Ergenekoncu başkanı. Bulmacada. Ya inanamazsınız ya. Tabii o kim ben tabii ki. Efendim şimdi dedim ki bak sen her gün gazetende yazılarında insanları cennetlik cehennemlik, iyi Müslüman kötü Müslüman diye ayırt ederek aslında sadece Allah'a ait olan takdir hakkını gasp ediyorsun, kendi üzerine alıyorsun üstelik de.
Sen Allah'a şirk koşuyorsun. Üstelik de kendini. Ulan dedim sen bittin. Yemyeşil oldu size yemin ediyorum. İki, her Allah'ın günü insanlara iftira atıyorsun. Bu da asla bağışlanamayacak günahtır. Hadi şimdi yürü. Zaten ortalık karıştı, birbirine girdi. Program bitti. Böyle enteresan bir programdı. Şimdi o yüzden bakın nasıl kullanıyorlar kavramları. Bir yalan daha geldi aklıma. Şimdi bakın bunu da çok önemsiyorum. Yalan şu: Atatürk diktatördü diyor şimdi, tamam mı? Allah'ın zıp çıktısı. Bir anda kalıyorsun tabii. Genç arkadaşlarımızı etkileyebiliyor bazen şu açıdan. Ya diyor şimdi mesela insanlar, ya hakikaten de ya diktatör galiba da diktatör. Şimdi yalanın şeyi ne biliyor musunuz? Öyle ince bir cinlik var ki ortada. Şu, şimdi bilimsel anlamda her kişi ve her olay o olayın gerçekleştiği dönemin verileriyle ve şartlarıyla değerlendirilir. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? 1920'leri ve 30'ları 2013'ün değerleriyle değerlendiriyorlar. Yani zannedersiniz ki Atatürk'ün yaşadığı dönemde de bir demokrasi, her yer demokrasi ya, her yer böyle. Bir tek bizde yok. Arkadaşlar kimse komik olmasın. 1920 ve 30'larda dünyada demokrasi diye bir kavram yok daha bugünün şeyleriyle. Ne var? Onun karşılığı olarak cumhuriyet var. Cumhuriyet o yılların demokrasiye tekabül eden şey. Peki ne yapmış Atatürk? Çok rahatlıkla halife, padişah, her şey olabilecekken almış Fransız devriminin insanlığa armağan ettiği ve demokrasiye tekabül eden cumhuriyeti almış ve uygulamış. Ya bu nasıl diktatörlük? Üstelik bakın o dönemde her yer faşizmden kırılıyor. Bakın İspanya'da Franco, Portekiz'de Salazar, Macaristan'da Horthy, Almanya'da Hitler, İtalya'da Mussolini. Bu nasıl diktatörlüktür ya? Kaldı ki kimse şunu unutmasın. Atatürk seçimle iş başına gelmiş sıradan bir devlet başkanı değil. Savaş kazanmış ve devrim yapmış bir insandan bahsediyoruz ya. Şaka mı yapıyorlar? Yani şimdi Rusya'da Lenin seçimlere mi girerdi? Olabilir mi böyle bir şey? Küba'da Castro seçimlere mi girer? Bu insan bir devrim kahramanı, bir devrim önderi. Hangi diktatörlükten bahsediyorlar? O yüzden işte cinlik burada sevgili arkadaşlar. O yüzden Atatürk diktatördür demek Sümerler'de ve Hititlerde internet kullanımının, sosyal medya kullanımının geri olduğunu söylemekle eşdeğer. Cinlik orada. Çünkü internet yok.
Şimdi bakın bunlar çok temel yalanlar. Ha bir şey daha söyleyeyim. Sıkılmıyorsunuz değil mi? Daha var ha. Şimdi bakın bir yalan burada daha devreye işte Atatürk diktatördü deyip kafa bulandırıyor. Ha bu işgal sürecinden bahsettik ya Türkiye'nin. Bu süreçte yeni bir şey daha yapıyorlar. Maalesef laboratuvarlarda sahte ve alçakça bir tarih imal ediyorlar. Bildiğimiz imal ediyorlar ya. Ters yüz ediyorlar her şeyi. Kahramanlar hain, hainler kahraman haline getiriliyor. Şimdi son yalan mesela öyle aklıma geldi. Ama ne olur bana da inanmayın, açın okuyun.